Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız'ın da başrollerinde olduğu dizi yeni dizimiz olan İçimizden Biri dizisinin kamera arkası görüntüleriyle geldim arkadaşlar. Yepyeni görüntüler gelmeye başladı ve bu özel görüntüleri, yeni paylaşımları Dizi Haber kanalı olarak kanalımda sizlere takdim ediyorum. Havva karakterine can verecek olan Özge Yağız'ın muhteşem görüntüleri, en güzel paylaşımlarını sizlerle bölüşüyorum ve yepyeni paylaşımları, yepyeni görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmanızı istiyorum arkadaşlar. Bunun için abone olup yorum yazıp beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarıma destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.